Ee, D, D C on beş olduğundan A B'nin de on beş eşit olması lazım. O yüzden bu tarafa on iki kalıyor. Burası diktir. Burada bir özel üçgen vardır. beş, on iki, on üç üçgeninden bu taraf beştir. E, dikdörtgen olduğu için burası burasına eşittir. E, burası beş ise burası da beştir. Burası da dik olduğundan Pisagor bağlantısından x'in karesi eşittir beşin karesi artı üçün karesidir. X'in karesi eşittir beşin karesi yirmi beş, üçün karesi de dokuz olduğundan otuz dörde eşittir. Ee, buradan x de kök otuz dört çıkar. İkinci soruda ise e, buranın kar-, dikliğin karşısı on üç ise bu, burada da bir dik, diklik vardır. Buranın karşısı da on üçtür. E, burası da diktir. E, burada yine e, hipotenüs uygulayabiliriz. E, Pisagor'u uygulayabiliriz. beş, on iki, on üç üçgeninden x eşittir on ikidir. Burada ise e, burası diktir. Dikdörtgen olduğundan burası diktir. E, burada ise muhteşem üçlü olduğundan bu üç, üçgenler birbirine eşittir. Buralar beş ise burası da beştir. E, buradan e, E C ölçümüz on derece gelir. on, sekiz, altı özel üçgenimiz olduğundan burası altıdır. D C'nin e, açısı A B'nin e, ölçüsüne eşit olduğundan burası on ise A B de on üç olmalı. Bu yüzden e, x eşittir yedi gelir. Burada ise bura, buramız, e, burası diktir. Buraya B dersek buraları da A deriz çünkü eşit açılara bölünmüştür. E, buradan A'nın karesi artı B'nin karesi küçük üçgen e, eşittir iki kök üçtür. Bu böyle büyük üçgeni alırsak iki A'nın karesi artı şöyle alalım B'nin karesi eşittir onun karesidir. Burayı Pisagor bağlantısından yaptık. Buradan da A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir. Ee, e, elli iki gelir. iki kök on üçün e, karesi elli ikidir. Ee, burada ise dört A'nın karesi artı B'nin karesi de onun karesi de yüze eşittir. yüz gelir. Ee, burayı Toplarsak bu tarafı eksiyle çarparsak daha kolay toplayabiliriz. Buralar eksi olur. Şu da eksiye dönüşür. Bunda eksi olur. O zaman üç a'nın karesi e, eksi b'nin karesi ile artı b'nin karesi birbirini götürür. E, buradan da e, yüzden de elli iki çıkarsa kırk sekiz kalacağından. Her tarafı üçe bölersek a'nın karesi eşittir on altı gelir. Buradan bunları karekök içine alırsak a da eşittir dört gelir. A'yı da dört bulduk. A B iki A olduğundan D C de iki A'dır. Yani D C ölçümüz sekiz birim gelir. Burada burası diktir. Buralar birbirine eşit olur her taraf böyle. Dikdörtgen olduğu için bu, bu kuraldır. Burası x ise burası da x'tir. Burada Pisagor bağlantısından yaparsak altının karesi artı üçün karesi eşittir x'in karesidir. Burada altının karesi otuz altıdır. üçün karesi de dokuzdur. İkisini toplarsak kırk beş eder. Eşittir x'in karesi ise burada x'i üç kök beş buluruz. Burada ise daha deminki söylediğim gibi burası buraya eşittir. Burası beş ise burası da beştir. altı, on, sekiz üçgenimiz vardır. Burası dik olduğundan özel bir üçgenimizdir bu. X eşittir on. Ee, yine eşitliğimizi kullanırsak bur-, buralar birbirlerine eşittir. O zaman iki x artı bir eşittir. Ee, x artı üçe ise x'i bu tarafa atarsak e, eksi x diye gider. X eşittir. Artı bir de bu tarafa atarsak eksi bir diye gider ve oradan iki, üçten eksi bir çıkarsa iki kalır. X'i iki bulduk ama bizden A B'yi istemiş. A B de burasıdır. Ee, X'i yerine koyarsak iki kere iki dört, bir daha beş, burası beş gelir. Burada ise iki artı bir beştir. Ee, burada yine bir özel üçgenimiz vardı. Buralar birbirine eşitse burası beş ise burası da beştir. Ee, burası on, A C on birimse bu C B de altı birimse burası yine diktir. Burada yine özel üçgenimiz vardır. altı, on, sekiz üçgenimizden A B eşittir sekizdir. sekiz gelir.
Burada ise e, bu açının e, ölçüsü yüz seksen olduğundan bu, e, yüz seksenden altmışı çıkartırsak burası yüz otuz gelir. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğundan ve iki eş, eş parçaya böldüğünden yüz seksenden otuzu çıkarırız. Ee, e, yüz seksenden yüz otuzu çıkartırsak elli kalır. ikiye böleriz otuz otuz altmış kalır. otuz otuz e, kalır buralar. Ee, sonra e, sonra e, buradan bu tarafa doğru bir dik diklik çizersek altı kök üçün yarısı buraya gelir. Yani üç kök üç. Buraya kök üç birimi kalır. Burada iki kök üç birimi kalır. F C'yi sormuş. F C'yi F C eşittir. Buradan biz iki kök üç bulmuş oluyoruz. Ee, bu taraftan bir diklik çizersek e, bu tarafa doğru. Burası altmış, doksan, otuz üçgeninden burası otuz gelir. Buradaki üç bu tarafa eşittir. E, burada C B eşittir e, x ise o zaman buraya da x eksi üç kalır. doksanın karşısı on sekiz ise otuzun karşısı da dokuz olmak zorundadır. O zaman x eksi üç eşittir dokuz ise x buradan on iki gelir. Burada ise otuz, burası doksandır. Buraya altmış kaldı. Ee, yüz seksenden altmışı çıkartırıp e, buralar eşit olduğundan buralar da altmışar derece gelir. Burası doksan ise bu taraf, e, bu açının ölçüsü de otuz derece gelir. otuz derecenin karşısı x ise otuz derecenin karşısı da x'tir. iki x eşittir on iki ise x'i altı buluruz. Burada ise e, benzerlik vardır. E, çizmem gerekirse benzerliği. Buralar birbirine eşittir. E, o yüzden biz de buradan e, böyle bir diklik çizersek bu tarafa doğru. E, burası üç ise burası da üçtür. Burası diktir. O yüzden üç, dört, beş üçgeni özel üçgenimiz vardır burada da. Burası üç ise buradaki eşitlikten dolayı burası üç ise burası da üç olur. E, burası diktir. E, burası beş ise e, burayı x alırsak e, komplesini burası x eksi beştir. X eksi beş gelir. Buraya da e, x eksi dört deriz. E, o zaman e, x eksi dördün karesi eşittir üçün karesi artı x eksi beşin karesidir. E, Pisagor bağlantısından e, buradan x'in karesi eksi sekiz x artı on altı eşittir dokuz artı x'in karesi eksi on x artı yirmi beşten burada iki x eşittir on sekiz gelir. X de buradan dokuz, dokuz gelir. X'i dokuz buluruz. Burada ise e, burası altmış ise burası e, doksan derece olduğundan buraya otuz, otuz kalır. otuz burası da doksandır. otuz, doksan, altmış üçgenden bu tarafa altmış kalır. Burası yüz seksen olacağından bu tarafa otuz derece kalır. otuz, doksan, burası da altmıştır. doksanın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı, karşısı üç kök üçtür. altmışın karşısı, karşısı dokuzdur. Ee, dokuzdur. Ee, burada ise e, bu e, burada buradan ise e, burası dokuz ise e, bu tarafta e, yaparsak burası da dokuzdur. Burası dokuz kök üçtür. Burası da on sekizdir. E, x'i sormuş bize. A B, A B zaten D C'ye eşit olacağından x eşittir dokuz artı dokuzdan eşittir on sekiz gelir. E, aşağıya doğru bir dik çizersek, buraya x dersek A B'nin ölçüsü on dört olduğuna göre burası x eksi on dört gelir. E, burada e, burası da diktir. E, burada Pisagor bağlantısından burayı da h dersek on üçün karesi eşittir h'ın karesi artı on dört eksi x'in karesidir. E, bu, bu üçgende ise on beşin karesi eşittir h'ın karesi artı x'in karesidir. Bunları taraf tarafa çıkartır isek h kareler birbirini götürür. on beşin karesi eksi on üçün karesi eşittir x'in karesi eksi on dört eksi x'in karesidir. Buradan bunları birbirinden çıkartırsak burası elli altı gelir. Burada x'in karesi eksi on dört eksi x'in karesinden x buradan altı kök üç gelir. Bu tarafta ise y, y'dir burası. Burası diktir. Ee, burada açıortayları kullanırsak burada x'i biz altı kök üç buluruz.
Burada ise burası diktir. Ee, burada x'in karesi eşittir dokuz çarpı dörtten x'in karesi eşittir otuz altıdır. Buradan da x eşittir altı gelir. Ee, burası, e, burası ise buraya h dersek aynı benzerlik kullanacağından burada h'ın karesi eşittir e, dört çarpı birden h, e, h'ın karesi eşittir dört, h da buradan eşittir iki gelir. Ee, burada ise bir bölü dört eşittir iki bölü x'e bir bölü dört eşittir iki bölü x ise taraf tarafa çarparsak sekiz eşittir x gelir. X'i sekiz bulduk. Burada ise burası da buraya diktir. Böyle bunlar birbirlerine dik olduğundan buraya h dersek h'ın karesi eşittir üç çarpı dokuzdan h'ın karesi buradan yirmi yedi gelir. H da buradan üç kök üç gelir. X de buradan e, e, burası üç kök üçtür. E, buradan x'i de altı buluruz. Burada ise e, burası doksan derecedir. E, buraya y dersek e, burada altının karesi e, eşittir y çarpı e, burası on üçmüş. A C on üç. A C on üçmüş. Buraya on üç yazarsak e, buraya y dersek burası on üç eksi y'dir. Buraya devam edersek e, on üç eksi y ise otuz altı eşittir y çarpı on üç eksi y'den burada y'yi iki kök üç buluruz. Ee, buradan aşağıya doğru bir diklik çizersek iki kök üç bu tarafa taşınabilir. Eşit olur burası da iki kök üç gelir. Ee, buradan bunlar aşağıya iner. Burası x'tir. Burası da ikidir. Ee, iki kök üçün karesi eşittir x çarpı ikidir. Buradan iki kök üçün karesi on iki gelir. Eşittir iki x ise x buradan altı gelir. X'i altı bulduk. Burada ise bu tarafa doğru bir diklik çizersek e, buradaki dört buraya gelir. Buradaki bir de buraya gelir. E, buraya y dersek y'nin karesi eşittir dört çarpı birden burada y'nin karesi eşittir dört. Y de buradan iki gelir. ikidir. E, buranın e, açısı, buranın ölçüsü eşittir A B'nin ölçüsüne olacağından y de e, iki daha dokuz olacağından x de eşittir dokuzdur.
E, burada da bu tarafa doğru bir diklik çizersek, e, buraya x dersek buraya beş deriz. E, burada ise e, altı e, çarpı iki eşittir x çarpı x artı beş olur. Buradan da x eşittir dört gelir. Burada ise buradan aşağıya doğru bir diklik çizersek burası dokuz gelir. Buraya da dört gelir. Burada buraya herhangi bir harf verirsek y diyebiliriz. Y'nin karesi eşittir dokuz çarpı dörtten y'nin karesi eşittir otuz altı gelir. Buradan da y eşittir altı gelir. Y'ye altı dersek D A eşittir E, buraya F dersek E F olur. altı, beş daha on bir, on bir eder. O zaman x eşittir beş artı altıdır. Yani x eşittir on bir gelir. E, e, burada ise e, burada bir e, özelliğimiz vardır. E, bu, bu ikisinin karesi eşittir bu ikisinin karesine. Hesaplarsak yirminin karesi artı on beşin karesi eşittir yedinin karesi artı x'in karesidir. yirminin karesi dört yüzdür. on beşin karesi iki yüz yirmi beştir. Eşittir yedinin karesi kırk dokuz artı x'in karesidir. İkisini toplarsak altı yüz yirmi beş eder. E, artı kırk dokuzu bu tarafa geçirsek eksi kırk dokuza geçer. Eşittir x'in karesinden. Buradan x'in karesi eşittir e, beş yüz yetmiş altı gelir. E, buradan da x eşittir e, kök e, beş yüz yetmiş altı gelir. E, buradan da kök beş yüz yetmiş altı eşittir x eşittir yirmi dört derece yirmi dört gelir. Burada ise aynı kuralımızı uygularsak burası diklik olduğundan özel bir üçgenimiz var. altı, on, sekiz üçgenimizden burası sekiz gelir. Burada ise sekizin karesi artı x'in karesi eşittir iki kök onun, onun karesi artı altının karesi olduğundan sekizin karesi altmış dört artı x'in karesi iki kök onun karesi ise kırka eşittir. kırk artı altının karesi ise otuz altıdır. Burada x'in karesi eşittir. Bu x'in toplamı yetmiş altıdır. yetmiş, altmış dört bu tarafa eksi